Birçok kişinin radarında olan yüksek hareketlikler göstermiş hisseleri değerlendireceğiz. Tabii ki burada yapılan yorumlar teknik yorum olduğu için al sat tut tavsiyesi içermez, belirtmekte fayda var. Son zamanlarda belli hisselerde ciddi fiyat hareketliliği oldu. Belli hisselerde de yerinde sayma hareketi var. Bakacağımız hisseler arasında hem hızlı fiyat hareketliliği gösteren hisseler olacak hem de hacminin büyük olduğu ve beklentilerin yüksek olduğu ama fiyatın bir türlü ilerlemediği bir hisseyi değerlendirmiş olacağız. Totalde altı hissenin grafiğini sizinle birlikte inceleyeceğiz. Sizler de bu analizlerin devam etmesini istiyorsanız bu videoyu mutlaka beğenin. Kanalı takip etmiyorsanız mutlaka kanalı takip edin. Şimdi gelin dostlar, endeks analiziyle videoya başlayalım. BIST yüzün aylık grafiğini görmektesiniz. Fiyat şu anda on bir bin beş yüz seksen sekiz T L'ler civarından fiyatlanıyor. Genel görüntüsü daha önce de bahsetmiştim. on bir bin altı yüzler önemli direnç bölgesi diye ifade etmiştim. Buranın test edildiğini görüyoruz. Genel görüntüsü pozitif. Alıcılı fiyat hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Bu da olumludur. Bundan sonra on bir bin altı yüz direnci geçilirse benim şahsi fiyat hedefim on üç bin beş yüz olacaktır. Şu anda bu grafik bize fiyat yükselişinin, endekste fiyatın yükseleceğinin, devam edeceğinin işaretini veriyor. Beklentilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Şu anda şahsi beklentim bundan sonraki süreçte endeksin on bir bin altı yüz direncini geçip, bu bir beklentidir. Gerçekleşeceğinin garantisini kimse veremez ama beklentime göre fiyatın on üç bin beş yüz seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek, hep birlikte göreceğiz. Sizce fiyat hedefi on üç bin beş yüzlere ulaşabilir mi? Zor bir hayal mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Altın geçtiğimiz haftalarda tarih zirvesi olarak dört bin beş yüz elli dolarları gördü. Daha sonra buradan hacimli satışlarla negatif yönlü fiyatlandı. Fakat hatırlayacaksınız, Telegram hesabımda da bunu paylaşmıştım. Bahsettiğim gibi dört bin iki yüz yetmişlerin üstünde kaldığı sürece altında yukarı yönlü hareket edecektir demiştim. Takip eden dostlarımız zaten biliyordur. Telegram hesabındaki paylaşımlarımı kontrol ederek bu bilgileri görebilirsiniz. Şu anda fiyatın toparlandığını görüyoruz. Tam nokta atışı buradan alımlar gelmiş. Yavaş yavaş yukarı yönlü fiyat hareketliğinin geldiğini görüyoruz altında da. Şu anda zaten altın dört bin iki yüz yirmi yedi dolarlardan fiyatlanıyor altının ons fiyatı. Bu bundan sonra da yükselişin devam edeceğini bize işaret eder diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Böylece endeksin pozitif yönde fiyatlandığını, altının da satış sonrası pozitif yönde fiyatlandığını görmüş olduk. Şimdi sizinle birlikte alt hissenin grafiğini değerlendireceğiz. Buradaki yorumlar her zaman olduğu gibi sadece teknik yorumdur. Al sat tut tavsiyesi içermez dostlar. Sizler de görüşlerinizi bu hisselerle ilgili olarak yorumlarda açıklamayı unutmayın. Şimdi gelin bu bahsi geçen altı hissede son durum nedir? Hep birlikte görelim. Birinci hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları şu anda iki yüz yetmiş beş T L'lerden fiyatlanıyor. Hatırlayacaksınız, bu hisseyi geçtiğimiz haftada değerlendirmiştik. iki yüz altmış dokuz T L'nin önemli destek seviyesi olduğunu, mutlaka üstünde tutulması gerektiğini ifade etmiştim. Direnç bölgesi olarak da iki yüz seksen dokuz iki yüz doksan direncinin en azından ilk etapta geçilmesi gerektiğini düşündüğümü sizlere ifade etmiştim. iki yüz altmış dokuz T L'lerden gelen alımlar en azından fiyatın üstünde kalması olumlu. Fakat yine de yeterli değil. E, mutlaka iki yüz altmış dokuz T L'nin üstünde kalması lazım. Eğer iki yüz altmış dokuz T L desteği çalışmaz ise Türk Hava Yolları'nda geri çekilme artabilir ve bu da iki yüz elli T L'ye doğru bir fiyat hareketliğini bize işaret eder. Şu andaki görüntü Türk Hava Yolları'nda yaklaşık üç dört aydır gelen hacimli satışlardan sonra toparlanma çabasının olduğunu bize işaret ediyor.
Bu yeterli değil. iki yüz doksan T L'nin üstünde haftalıkta fiyatlanmasına ihtiyacımız olacak. Önceki dönemlerde yatırımcısına güzel karlar getirmiş. Ardından yüksek karlardan sonra gelen kar satışlarıyla şu anda yatayda hareket eden bir görünüm sergiliyor. Son olarak iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş T L'nin önemli destek seviyesi olduğunu, mutlaka üstünde tutulması gerektiğini bu grafik bize işaret ediyor. İkinci hissemiz Kontrolmatik. Bu hisse aslında güzel fiyatlanmıştı. Güzel de yükselişler gerçekleştirmişti. Hatırlayacaksınız iki bin yirmi yılında bölünme sonrası grafiğe göre yaklaşık olarak bir T L'lerden halka arz edilmiş, ardından elli altı T L'yi görmüştü. Gelen hacimli satışlarla da fiyat on T L'ye kadar geriye çekilmişti. on T L'den gelen alımlar satış trendini kırsa da yeterli olmadı. Buradaki direnç bölgesinin üstünde fiyatlanamadığını gördük. Burada da sanki bir haber satışı var gibi görünüyor. Şu anda hala desteğin üstünde kalmış olması olumludur. Kontrolmatik on T L'nin üstünde kaldığı sürece en azından haftalıkta güvenli bölgede diye düşünebiliriz. Yükselişin devam ettirebilmesi için en azından birinci direnç bölgesi olan on ikiler, ardından on yedi, on altı on yedi aralığının hacimli geçilmesine ihtiyacımız olacak. Şu anda bunun için erken görünüyor. Burada on T L desteği mutlaka çalışmalı ki bundan sonraki süreçte satış derinliği, kontrolmatikte satış derinliği artmasın. Eğer on T L desteği çalışır ise sorun yok ama çalışmaz ise satış derinliği daha da artabilir. Yükselişin devam edebilmesi için de on altı on yedi T L aralığının hacimli geçilmesine ihtiyacımız kontrolmatikte olacak gibi duruyor. Sizler buradaki satışları neye bağlıyorsunuz? Ciddi anlamda bir hacimli satış olmuş. Bölünme sonrasında gelen hacimli satışın net bir şekilde, bariz bir şekilde görüldüğünü söyleyebilirim. Bakın şu alan bölünme sonrasında gelen hacim satışı ifade ediyor bize. Bariz bölünme sonrasında bir haber satışı var ama ne olduğunu bilmiyorum. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Turex hissesi biliyorsunuz yatırımcısına güzel karlar getirmişti. Daha sonra ciddi fiyatlandı. Ardından elli T L zirvesinden satışlar görerek yedi T L'ye kadar geri çekildi. Bunu da daha önce yayınlamıştım. Analizini paylaşmıştım zaten. Burada şu anda önemli destek bölgesi altı seksen dokuzlar ya da yedi T L aralığı diyelim. yedi T L'nin üstünde tutulması önemli olacak Turex'te. Şu anda hala alımlar gelmiş değil. Satış derinliği kırılmış değil. Burada birinci direnç bölgesi olarak en azından dokuz T L'nin geçilmesine ihtiyacımız var. Hala buna rağmen satış derinliği kırılmış değil. Yüksek oranda bir kar satışı yapılmış bu hissede. Nereden anlıyoruz? Bakın buradan gelen karların burada gerçekleştirildiğini kırmızı mumlar bize işaret ediyor. Genel görüntüsü şu anda hala negatif. Toparlanma çabası var gibi durmuyor. Alımlar henüz alımlar yeterli alımlar gelmemiş. altı seksen dokuzun üstünde fiyatlanması olumlu ama yeterli değil. Mutlaka fiyatın dokuz T L'nin üstünde haftalıkta Turex'te hareket etmesine ihtiyacımız var. Turex şu anda yatırımcısını biraz bekletecek gibi görünüyor. Siz burada mağdur olanlardan mısınız? Beklentileriniz nelerdir? Sizlerin de konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Sasa'da daha önceden yatırımcılarına güzel karlar getirmiş bir hisseydi. Hatırlayan dostlarımız vardır. Kar alımları gerçekleştirmiş gibi duruyor. Sasa'nın grafiği on T L'den iki nokta seksen sekizlere kadar geri çekilmiş durumda. Bundan sonra bu grafik bize neler olacağını söylüyor. Hemen kısaca bundan bahsedeyim. Bakın değerli dostlar, burada Sasa'da önemli destek bölgesi iki yetmişler. iki yetmişin üstünde kaldığı sürece sorun yok ama altında fiyatlanır ise Sasa'da da satış derinliği artabilir. Şu anda bu görüntü negatif yönde fiyatlandığını bize işaret ediyor. Zaten buradaki daha önceki beş yetmiş direncini geçemediğini gördük. Ardından yüksek oranda bir kar satışı gelerek yeniden trendi negatife çevirdi. Her ne kadar pozitif bir fiyatlanma olsa da kar satışı oldu yeniden. iki yetmiş altı desteği burada kritik, önemli. Bakın burada daha önceden tutunmuş. Aynı şekilde burada da tutunduğunu görüyoruz. Bundan sonra da iki yetmiş altının üstünde mutlaka kalması gerekecek haftalıkta. iki yetmiş altının üstünde tutunamaz ise satış derinliği daha da arttırabilir. Ama üstte kaldığı sürece tekniğe göre sorun yok. iki yetmiş altı desteği çalıştığı sürece yeniden buradaki dört buçuk T L'leri zorlayacaktır, test edecektir diye düşünüyorum. Ama şu anda bu görüntü henüz pozitife dönmemiş, negatif fiyatlanan bir hisse görüntüsü veriyor. Sizler de tabii ki beklentileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Adından sıkça bahsettiren diğer hissemiz de Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakın bu hisse çok güzel fiyatlandı. Bu hisse iki bin yirmi bir yılında yükseliş trendini başlatmış, sekiz T L'ye kadar ulaştırmıştı. Ardından oradan yüksek oranda kar satışları gelerek fiyat bir T L'ye kadar gerilemişti neredeyse. bir T L'den başlattığı yükseliş trendiyle de on üç T L'ye kadar fiyat hareketi oldu. Yüksek alımlar geldi. Bu hissede ciddi bir yükselişler olmuş. Bakın bunlar normal alışlar değil. Burada trend yönü sinyali olmasına rağmen fiyatın yukarı yönlü hareket ettiğini, yöneldiğini görüyoruz. Şöyle değerlendirilebilir. Burada önemli destek bölgesi on ikiler. on iki yirmi dördün üstünde kaldığı sürece sorun yok. on iki yirmi dördün üstünde kaldığı sürece hedef on dokuzlar olabilir. Eğer on iki yirmi dört desteği çalışmaz ise yeniden buradaki test bölgesi olan on T L'yi test edebilir. on T L'nin altında zaten satış derinliği artabilir dostlar ama üstünde kaldığı sürece sorun yok. on iki T L desteği de önemli. Burada da bunların devam ettiğini görüyoruz. Trend dönüş sinyali olmasına rağmen enteresan bir şekilde piyasanın tersine hareket ettiğini bu grafik bize işaret ediyor. Son olarak Aselsan'ın grafiğini incelediğimizde genel görüntüsü çok güzel olan bir görüntü var burada. Bakın Aselsan iki bin yirmi üç yılında yirmi yedi T L'lerden yükseliş trendini başlatmış. Şu anda iki yüz otuz altı T L'lerden fiyatlanıyor. iki yüz yirmi iki T L hedefine ulaştık. Geçti burayı. Şu anda iki yüz elli beş T L hedefi var. Bakalım iki yüz elli beş hedefi de gelecek mi? Gelen alımların pozitif olduğunu buradan söyleyebiliriz. Fiyat hareketli haftalıkta iki yüz yirmi iki T L'nin üstünde kaldığı sürece tekniğe göre sorun olmaz. Ama iki yüz yirmi iki T L'nin altında fiyatlanmalarda geri çekilme başlayabilir. Gelen hacimli alışlar bundan sonraki süreçte hedefin iki yüz elli beş T L olduğunu, geçilirse yeni fiyat hedefini konuşacağımızı söyleyebiliriz. Alımlar pozitif ve istikrarlı görünüyor. Aselsan'daki pozitif senaryonun kalıcı olma ihtimali de var ama iki yüz elli beş direnci burada önemli olacak gibi duruyor. Böylece sizlerle birlikte endekse baktık, altını değerlendirdik ve altı hissenin grafiğini yorumlamış olduk. Grafiğini merak ettiğiniz hisseleri yorumlara yazın. Bundan sonraki analizde oradaki yorumlardaki hisselerin değerlendirmesini sizinle birlikte burada yapmış olalım. Bu videoyu mutlaka beğenin. Kanalı takip etmiyorsanız mutlaka kanalı takip edin. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini katılda paylaşmaya devam ediyorum ama onlar da sonuç olarak sadece teknik yorumdur. Yatırım tavsiyesi değil, bilginiz olsun. Yeni analizler gelmeye devam edecek. Beğeni tuşuna mutlaka basın dostlar. Algoritma açısından bu önemli. Diğer türlü zaten buradaki videoların size ulaşma şansı kalmıyor. Bilginiz olsun. Yeni analizlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepimize bol kazançlar.